Merhaba değerli arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Size bir sorum olacak. Dizde sıvı eksikliği, sıvı azalması olur mu? Muhtemelen cevabınız evet olacak. Çünkü daha önceden böyle bir tabir duydunuz. Peki doğrusu nedir? Hadi hep beraber bunu araştıralım. Öncelikle diz kireçlenmesinden bahsedelim. Diz kireçlenmesi eklem kıkırdağının yüklenmeyle beraber bozulmasına neden olan bir süreçtir. Diz kireçlenmenin odak noktası eklem kıkırdağıdır. Menisküs yırtıkları, bağ yırtıkları, dizilim bozuklukları, kıkırdak problemleri diz kireçlenmesine neden olmaktadır. Normalde sağlıklı olduklarında gelen yükleri dağıtırlar. Kıkırdak ve altındaki subkondral kemik fonksiyonel bir ünitedir. Yaşla beraber aşırı kullanım, travma sonrası bu kıkırdak yüzeyler bozulmaktadır. Ve sonuçta kıkırdakta incelme, yer yer çatlaklar, dökülmeler ve ilerlediğinde de kemik yüzeyler ortaya çıkmaktadır. Diğer faktörler ise eklem kenarında osteofit dediğimiz çıkıntılar oluşmaktadır. Bunun yanında dizin etrafındaki bağlarda gevşeme, eklemde dizilim bozukluğu ortaya çıkmaktadır. Dizin en çok iç kısmı kireçlenmeden etkilenmektedir. Yaşla, kilo ile beraber bu risk artmaktadır. Bunun yanında da patellofemoral ve lateral kompartman dediğimiz dış kısım da etkilenebilmektedir. Kireçlenme olduğunda hareketle ağrı olmaktadır. Hastanın kaslarında güçsüzlük, bunun yanında eklemde sıvı artışı ve hareketlerde kısıtlılık olmaktadır. Yani sonuç olarak kireçlenme olduğunda sıvı eksikliği değil, sıvı artışı olur. Peki niye böyle bir tabir kullanılıyor? Bunun cevabına da araştıralım. Öncelikle eklem kıkırdağı glukozamin, kondroitin sülfat gibi maddelerden oluşmaktadır. Hyaluronik asit dediğimiz madde bu kıkırdakların, bu yapılan birbirlerine kenetlenmesini ve kıkırdağın sertleşmesini sağlıyor. Hyaluronik asit yine eklem sıvısının kalitesini artırarak bu eklemin yağlanmasını sağlıyor. Ve bunun yanında sinovyanın da hyaluronik asit üretmesini artırmaktadır. Yani sonuçta burada kullanılan tabir eklem sıvısının azalması değil, buradaki hyaluronik asit maddesinin azalmasıdır. Yani eklem sıvısının kalitesinin azalmasıdır. Kireçlenme arttıysa, arttıkça buradaki eklem sıvısının kalitesi düşmektedir ve bu sinovya dediğimiz hücreler hyaluronik asit üretimini azaltmaktadır. Peki bunu nasıl çözebiliriz? Kireçlenme tedavisini yaparak bunu düzeltebiliriz. Örneğin diyelim ki genç hastalarda menisküs yırtıkları varsa, bağ yırtıkları varsa ve bunun yanında fokal kıkırdak problemleri varsa ve ameliyatla gerekiyorsa ameliyatla bunları düzelttiğimiz zaman hastayı kireçlenmeden kurtarabiliriz. Ama diyelim ki bu kireçlenme ilerledi. İlerli yaşlarda bir kireçlenme var ve kireçlenme derecesine göre P R P tedavisi, kök hücre tedavisilerini yapabiliriz. Bunun yanında da sentetik olarak dışarıdan hyaluronik asit enjeksiyonu yapabiliriz. Ve bu hyaluronik asit dediğimiz madde aslında herkesin çok bildiği ve dizine yaptırdığı bir madde. Ve halk arasında eskiden horoz ibi iğnesi olarak bilinmektedir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı mutlu günler dilerim.